Efendim, engelli öğrencilerimizin, çocuklarımızın öğretmenleri nezaretinde el emeği, göz nuruyla yaptığı çok güzel el işleri var. Şöyle göstereyim, bu küpe. Bu çocuklarımızın topluma kazandırılması çok önemli. Şöyle minik bir bileklik, oldukça şık. Burada da gördüğünüz gibi bir kolye söz konusu.
Kolyemiz.
Burada devamı me- mevcut. Geldiğiniz zaman bu standtan alışveriş yaparak engelli insanlara yardım ellerinizi uzatmak, onlara insanlık adına e, destek olmak tabii ki hepimizin insanlık görevi. Hoca hanım burada ve kendisiyle tanışalım. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nereden katıldınız bu e, şeye? E, İzmir'den.
İzmir'den. İzmir, evet.
Neresinden?
Ee, Gümüldür.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kaç zamandır bu var? Her zaman oluyor mu? Yeni mi başladı bu?
Ee, dört beş senedir.
dört beş yıldır devam ediyor.
Evet.
Bir de yüksek sesle adınızı ara, alabilir miyim?
Evet. Ee, Eda Başak.
Efendim?
Eda Başak.
Evet.
Eda.
Hocam sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Böyle güzel bir şeye el atmışsınız. Böyle bir şeyi hayata geçirmişsiniz.
Çok sağ olun.
İnşallah bunun devamı gelir.
İnşallah.
Ben e, bol kazanç diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Buradaki kazancın da yerine ulaşacağı, toplum için faydalı harcanacağı kanaatindeyim.
İnşallah. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bize zaman ayırdınız.
Biz de çok inşallah sağ olun, sağ olun.
Var oldunuz. Hoşça kalın. Sağ olun.
El attığınız için. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Haydi bakalım. Yola devam.
İnşallah.
Bakalım daha neler göreceğiz.
Eda'cığım nasıl?